Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squid Game oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Oyuna yine güncelleme gelmemiş. Hep aynı oyun. Bu ne ya? Chat'te ne var? He, gruba katıl. Biliriz biz o işleri. Ama bittik ya biz. Dur. Bizi burada tokatlayacaklar ama hallederiz. Katılmak için dokun. İnşallah kötü bir şeyler yazmazlar chat'e ya. Yazarlarsa iyi olmaz. Chat'e bakmayacağım bu yüzden. Oh, karşılaşmanın başlamasına mı? Daha yeni girdim oğlum. Daha yeni girdim bir saniye önce. Daha bir saniye önce girdim ben bu karşılaşmaya ya. Hiç böyle sensor falan yok mu? Allah Allah. Neden ya? Neyse tamam, hallederiz biz bunları. Zaten bot giriyor. Niye 5 saniye bekletiyorlar bu arada? Bot girecek zaten. Bot bot. Açın direkt. Bu arada biraz ses gelmiş olabilir başta.
Sıradaki oyun belirlendi.
Bayağı video atmıştır gibi hissediyorum kendimi. Sanki video atma. Zombi. My rating. Vallahi ben bu oyunu çok beğeniyorum. Ben bu oyunu good good very good. Ama keşke biraz güncelleme gelse. O zaman daha da good good very good olacaktık değil mi? Ama güncelleme gelmiyor bu oyuna. 40 yıldır aynı oyunu oynuyoruz yani. Ama işte bir oyuna da çok güncelleme gelince tadı kaçıyor. Mesela PUBG. Aranızda oynayan var mı? Vardır illa ki ya. Vardır değil mi? Bunda sınırsız can var. Yani bu parkurda benim oynamam imkansız. Zaten botlar var. Çok kişi bot. Alamadım. Neyse boş verelim. Birinci mi olacağım? Aa. Kendime havli hissettim he. Bak ya. Yine birinci olacağım ki. Gene birinci oldum.
Bu botu da geldik ya Allah Allah. İyi adamız biz. Bunu çok becerikliysem belki 3 tane yapabilirim. Şu an inanılmaz bir şeytanilik yaptım onu öldürerek. Keşke ya isyan açabilsek var ya, çok güzel olacak. Yani bu oyunda en güzeli o. Ama neyse. Ya bu arada dün deprem oldu. Hisseden var mı? Yani ben İstanbul'da yaşadığım için söylüyorum. Farklı şehirlerde hissediniz değil mi? Farklı şehirlerde yaşıyorsanız belki hissetmişsinizdir. Ama çok büyük bir deprem olmadı. Öyle bina falan yıkılmaz. Ama tabii iyi bir şey değil. Yani.
Sıradaki oyunu memnuniyetle
Belki betonsuz binalar falan. Ama o kadar kötü bina yoktur. Çok kötü binalar var gerçekten. Ama o kadar da yoktur.
Sıradaki oyun belirlendi.
5.2 mi oldu öyle bir şey?
Yüksek noktalardan
7 de olmuş olabilir, tam bilmiyorum. Saklambaç çıktı ya. My rating bu. Bu oyunu sevmiyorum ama botlarla oynayınca biraz daha kolay olur. Ne yapıyorsun ya? Reis sakin ol.
Oo, kanka, hop, ne oldu? Oh. Yeah. Yeah, yeah, you are. Fıstık ezmesi oluyor çok uzun. He, şuradan seçtik. Şuradan anlaştık be adamım. Bakalım ne oluyor diğerleri? İstanbul Guys'ın devamı gelsin mi? Burada birini öldürsem var ya, adam bana çok kıl olur.
Sıradaki oyuna geçin. Sıradaki oyun belirlendi.
Son oyunda bu kalırsa yenme ihtimalim bayağı var.
Koymayı
Bu oyunda iyi olduğumu biliyorsunuz. Ve olduğumuzu daha doğrusu. Değil mi? Bu. Bitiş gölgesi, bitiş gölgesi. Abi, şurada en yükseğe çıkmak biraz riskli. Çünkü hemen öldürüyorlar oradan. Düşürüyorlar seni. Şu an durduğum yerleri iyi aslında. Ya, bu oyunda ölen bottur. Şap gelsin artık. Ölen bottur değil mi? Dur. Oradan düşüyor. Arkadaşlar yapmayın bunu bana. Ha. Böyle bir şey olmadı gibi varsayın, tamam mı? Siz böyle bir şey görmediniz, okey? Anlaştık. Bitti gitti. Şu an inanılmaz kötü hissettim kendimi. Dur. Destansı mestansı ya. Evet. Hadi ya biraz hızlı ol. Ayrılacağım.
Hem izleyem oynama. Aa doğru, Jihoon'u almıştım. İkinci, diğer bölümde de onu oynarsın. Bakayım. Hı. İzliyor musun buradan ikinci bölüm? Ne olarak oyuncuları öldür. Çok iyi. Neon için ne kadar biriktirmişim? Hiç şey yok mu ya? Allah Allah. İşte bize şu lazım. Bu da imkansız. Bu kıyafet olabilir ki bu tipsiz. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Çok konuşmayı unuttum ben bu videoda. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.